Düşünün, hastasınız, e, belki çok acil değil ama rahatsızsınız yani gözünüz ağrıyor, doktora gidiyorsunuz. Kapıdan bir giriyorsunuz, doktor size diyor ki, yok ben böyle giyinenlere bakmıyorum, bunlar teşhirci. Neyse dersiniz. <laughs> Yani şaka gibi değil mi?
Gerçekten akıl alır gibi değil.
Ama oldu. Konya'da bir devlet hastanesinde yaşandı bu olay.
Hem de nasıl yaşandı? Yani bu sadece e, hastayı geri çevirmek falan değil. Bayağı hakaret var işin içinde. Etik kurallar desen yerlerde sürünüyor. Bir de üstüne bir sürü hukuki soru işareti. Tam bir şey yani olay. Gelin isterseniz önce şu videoyu bir izleyelim hep beraber. Sonra bu yorumlar denizine bir dalalım bakalım neler göreceğiz.
Hekim seçme hakkı var.
Yani çıplak gelen, çıplak gelen derken ne demeye çalışıyorsunuz?
Sizi muayene etmiyorum. Göbek açık, göbek açık. Böyle bir şey kabul etmiyorum, tamam mı?
Siz bu hastanede kimin nasıl giyindiğine nasıl karışabiliyorsunuz ya?
Tamam, ben karışmıyorum. Ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var. Hastanın hekim seçme.
Ama siz az önce çıplak gelen diye bir cümle kullandınız.
Tamam. Evet. Teşhircileri muayene etmiyorum.
Teşhirci derken siz kim oluyorsunuz da bana teşhirci diyorsunuz ya?
Çıkar mısınız lütfen? Sizi muayene etmiyorum. Sizi muayene etmiyorum. Çıkın lütfen. Sizin
Evet alabilirim. Bana teşhirci diyorsanız.
siz çıkın lütfen.
Anne bir şey diyeceğim. Sen nasıl bana teşhirci denmesini kabul edebiliyorsun ya şu an?
Kardeşim bir dakika.
Teşhirci ne demek ya?
Bağırmayın. Gürültü etmeyin.
Bağırırım tabii ki. Siz burada bana teşhirci diye bir ta- tabir kullanamazsınız.
Gürültü etmeyin. Lütfen çıkar mısınız?
Çıplak diye bir tabir kullanamazsınız siz bana.
Lütfen çıkar mısınız?
Siz bana burada teşhirci, çıplak diyemezsiniz.
Öylesiniz. Lütfen çıkın. Çıkın lütfen.
Siz nasıl böyle bir cümle kullanabiliyorsunuz ya?
Lütfen çıkın. Çıkın.
Siz bana burada teşhirci, çıplak dediniz değil mi?
Bu telefonu lütfen hadsiz yere, haksız yere, yasal olmayan bir şekilde kullanmayın telefonu.
Elim ayağım titriyor ya.
Çıkın lütfen.
Siz bana teşhirci, çıplak diyorsanız ben de böyle söylerim. Kusura bakmayın.
Tamam, ben çıkıyorum. Siz burada oturun.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Neymiş ben teşhirciymişim, çıplakmışım, beni muayene edemezmiş. Böyle bir, bir doktor böyle bir şey söyleyebilir mi ya?
YapayCast kanalına hoş geldiniz. İşte tam da bu tür olayları, böyle kafa karıştıran meseleleri konuştuğumuz yayınlarımıza bir yenisini ekliyoruz. Hemen başlamadan hatırlatalım, eğer bu tarz derinlemesine sohbetleri seviyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve bu bölümü de beğenin.
Evet, destekleriniz önemli. Böylece daha çok konuyu konuşabiliriz.
Aynen. Şimdi dönelim şu Konya'daki inanılmaz olaya.
Tamam, olayı belki duymayanlar vardır. Kısaca bir geçelim üstünden. Genç bir kız annesiyle beraber e, göz muayenesi için devlet hastanesine gidiyor. Üstünde ne var? Hani şu son dönemde çok moda, gençlerin giydiği göbeği azıcık açıkta bırakan bluzlar var ya, crop top denen.
Hı hı.
Onlardan biri var. Yani videolarda gördüğümüz kadarıyla öyle abartı bir durum da yok. Yani ne bileyim birkaç santimlik bir açıklık sadece. Ama doktor kızı karşısına görünce şey resmen sigortaları atıyor.
Atıyor ne demek? Direkt kestirip atıyor. Ben hasta seçiyorum, böyle teşhircilere bakmam ben diyor.
Muayene falan hak getire, reddediyor ve odayı terk ediyor. Düşünebiliyor musun?
Anne ve kız kala kalıyor ortada.
Kızın annesine dönüp anne bana nasıl böyle dedirtirsin diye sorması. O kadar çaresiz bir an ki. O anlar kameraya da yansımış zaten. İzlerken insanın tüyleri diken diken oluyor.
İşin en e, garip tarafı ne biliyor musun? Doktor göz doktoru. Yani muayenenin çoğu zaten temas bile gerektirmiyor.
Evet ya, sosyal medyada da dalga konusu olmuş bu haliyle. Biri şey yazmış, çok güldüm ama yani mantıklı. Ee, bu doktor cerrah olsaydı apandisit ameliyatını pantolonun üstünden falan mı yapacaktı acaba? <laughs>
Yani evet, insan düşünmeden edemiyor. Kadın doğumcu olsa ne yapardı mesela? Hayal bile edemiyorum yani.
İşte tam bu noktada işin o e, temel etik boyutu giriyor devreye. Hekimlerin mesleğe başlarken ettiği bir yemin var biliyorsun, Hipokrat yemini.
Evet, meşhur yemin.
Ne diyor o yeminde özetle? Diyor ki hastamla aramda yaşı, hastalığı, inancı, etnik kökeni, cinsiyeti, milliyeti, politik görüşü, ırkı, cinsel yönelimi, sosyal durumu ya da ya da başka herhangi bir kişisel özelliği asla bir engel olmayacak. E kıyafet dediğin şey de bu başka herhangi bir özellik değil mi?
Hmm. Bal gibi öyle. Çok net yani. Dünya Tabipler Birliği'nin Cenevre Bildirgesi falan da hep aynı şeyi söylüyor. Meslek etiği açısından durum o kadar açık ki kıyafete bakıp hasta reddetmek diye bir şey olamaz. Hele teşhirci gibi bir laf etmek.
Zaten yorumlarda falan da hep bu yemine gönderme yapılmış. Hipokrat mezarında ters döndü, yeminini çiğnemiş resmen. Bu nasıl doktorluk gibi. Tepkiler çok yoğun. Hatta daha ileri gidip Maide suresinden alıntı yapanlar olmuş. Bir insanı yaşatmak, bütün insanlığı yaşatmaktır ayetini hatırlatmışlar. Yani meselenin ne kadar köklü bir yerden koptuğunu gösteriyor bu durum.
Kesinlikle. Yani bu sadece etik dışı değil, aynı zamanda düpedüz hakaret. Aşağılayıcı bir tavır. İnsanın onurunu zedeleyen bir şey.
Sosyal medya zaten e, yangın yeri olmuş durumda. İnsanların ezici çoğunluğu doktora ateş püskürüyor doğal olarak. Yani kullanılan ifadelere bakınca öfkenin boyutunu anlıyorsun.
Hı hı.
Yobaz, bağnaz, çağ dışı bunlar artık en hafif kalanlar. Bir de işi direkt doktorun kişiliğinden çıkarıp Konya'nın genel yapısına, hani muhafazakar kimliğine bağlayanlar var. İşte Konya yine şaşırtmadı, Konya işte gibi genellemeler. Ki bu da ayrı bir sorunlu bakış açısı tabii.
O tepkiler içinde bir karşılaştırma çok dikkat çekiyor, sürekli tekrar ediliyor. Diyorlar ki, peki ya tam tersi olsaydı? Yani e, laik görüşlü bir doktor, diyelim ki çarşaflı ya da başörtülü bir hastaya, ben böyle gericilere bakmıyorum deseydi ne olurdu?
Evet, bu çok soruldu.
Cevaplar da genelde aynı yönde.
O doktor anında meslekten men edilirdi. Hakkında soruşturma açılır, belki tutuklanırdı. Medya günlerce konuşurdu. Bu resmen ikiyüzlülük. İşte bu toplumdaki o derin fay hattını, kutuplaşmayı ve çifte standart algısını çok net gösteriyor aslında.
Peki hiç mi doktoru haklı bulan, savunan çıkmamış?
Olmaz mı? Çıkmış tabii. Azınlıktalar belki ama varlar. Onların da argümanları ilginç. En çok şey diyorlar. Ama giyinmenin de bir adabı var canım, devlet dairesine öyle gidilir mi?
Hmm.
Bir başkası, doktorun hasta seçme hakkı vardır diyor. Hatta daha da ileri gidenler var, komplo teorisi gibi biraz. İşte doktor belki daha önce benzer bir durum yaşamıştır, ne bileyim bir taciz iftirasına falan uğramıştır da o yüzden böyle prensip kararı almıştır diyenler. Tabii bunlar tamamen tahmin, spekülasyon.
Şey diyenler de vardı sanırım, kızı cazgır bulanlar ya da annenin yeterince tepki vermediğini, kızını savunmadığını söyleyenler.
Evet, evet, o da ayrı bir tartışma konusu oldu. Özellikle annenin o anki tepkisizliği çok eleştirilmiş. Ben olsam ortalığı yıkardım, anne niye susmuş ki gibi yorumlar çok. Kızın videodaki o anne bana nasıl böyle dedirttirirsin isyanı da belki de annesinden beklediği o korumayı görememenin verdiği bir şeydi. Çok kişiyi ayrıca üzmüş bu durum ama tabii o anın şokuyla kim nasıl tepki verir dışarıdan yargılamak da zor.
Peki gelelim şu hasta seçme hakkı olayına. Devlet hastanesinde çalışan bir doktorun gerçekten böyle keyfi bir hakkı olabilir mi? Ben sana bakmıyorum, giyimini beğenmedim, git başkasına diyebilir mi yani?
Kural çok net aslında. Kamu hizmeti veriyorsan, yani devlet hastanesinde çalışıyorsan, keyfi gerekçelerle hasta seçme hakkın yok. Sağlık hizmeti temel bir hak ve mevzuat başta hasta hakları yönetmeliği olmak üzere ayrımcılık yapmadan bu hizmetin sunulmasını güvence altına alıyor. Ha çok çok istisnai durumlar olabilir mi? Olabilir.
Nedir mesela?
Hasta doktora saldırır, tehdit eder, can güvenliği tehlikeye girer.
Anladım, güvenlik gibi.
Aynen ama hastanın kıyafeti asla ve asla geçerli bir red sebebi olamaz. Hele ki böyle hakaret ederek, aşağılayarak bu mümkün değil.
Yani bu sadece bir etik sorun değil, aynı zamanda hukuki bir durum da var ortada.
Kesinlikle bunun hukuki bir karşılığı var. Bir kere hasta hakları yönetmeliği açıkça ihlal ediliyor. İki, bu durum e, ayrımcılık suçunu gündeme getirebilir. T C K'da nefret ve ayrımcılık başlığı var biliyorsun. Üçüncüsü ve belki de en barizi Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz elli yedinci maddesi. Görevi kötüye kullanma. Kamu görevlisinin yetkisini kötüye kullanması veya görevini ihmal etmesi.
Peki bunun sonuçları ne olabilir?
Sonuçları e, disiplin soruşturmasıyla başlayabilir. İşte uyarı, kınama, maaş kesintisi, kademe durdurma gibi cezalar gelebilir. Daha da ileri giderse o T C K iki yüz elli yediden hapis cezası bile söz konusu olabilir.
Ayrıca tabii ki hastanın manevi tazminat davası açma hakkı da var.
Şikayet edilecek yerler de belli o zaman. Böyle bir şey yaşayan nereye gitmeli?
Tabii belli. Ee, hastanenin kendi içinde hasta hakları birimi var, oraya başvurulabilir. İl Sağlık Müdürlüğü'ne şikayet edilebilir. CİMER var, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi, oraya yazılabilir. Ve tabii işin içinde suç unsuru olduğu için doğrudan Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunulabilir. Nitekim bu olayda da valilik hemen soruşturma başlattı diye biliyorum.
Ama işte o soruşturma ne kadar etkili olur, sonuç ne çıkar, orası biraz şey gibi değil mi? İnsanlarda bir güvensizlik var sanki bu konuda.
Maalesef öyle bir algı var, doğru. Yani geçmişte benzer olaylarda sorumluların ya ceza almadığı ya da çok hafif cezalarla geçiştirildiği, hatta bazen korunduğu yönünde yaygın bir düşünce var. Bu da ister istemez göstermelik bir soruşturma olur, sonra unutulur gider ya da en fazla başka bir hastaneye sürerler gibi yorumlara yol açıyor. Adalet sistemine, liyakat mekanizmalarına karşı bir güvensizlik bu aslında.
Bir de işin şu boyutu var ki bu iddialar ortalığı daha da karıştırdı. Bu doktorun, yani adı geçen Hasan Hüseyin Uysal'ın bu ilk olayı değilmiş galiba.
Evet, sosyal medyada ve bazı haber sitelerinde bu yönde ciddi iddialar var. Deniyor ki bu doktor daha önce İ H H Konya Şube Başkanlığı yapmış ve o dönemde on üç yaşında evliliği sanki normalleştiren, meşrulaştıran bazı açıklamaları olmuş. Bu yüzden de o zaman görev yaptığı Numune Hastanesi'ndeki başhekim yardımcılığı görevinden alınmış.
Vay canına.
Ama sonra Meram Devlet Hastanesi'nde göreve devam etmiş. Bir başka iddia da bu olaydan kısa bir süre önce ağzında sakız çiğniyor diye başka bir hastayı daha azarlayıp muayene etmeden gönderdiği yönünde.
Eğer bunlar doğruysa, yani olay sadece anlık bir sinir krizi, bir yanlış anlama falan değil, o zaman bu daha yerleşik bir tutum, bir zihniyet gibi duruyor.
Aynen öyle yorumlanıyor. Bu geçmiş iddiaları doktorun tavrının kişisel bir tercih ya da anlık bir tepkiden ziyade belirli bir dünya görüşünün, belki de meslek etiğiyle pek de uyuşmayan bir yaklaşımın sonucu olduğu fikrini güçlendiriyor. Tepkilerin bu kadar sert olmasında bu geçmişin de payı büyük tabii.
O zaman anlıyoruz ki bu olay sadece bir doktorla bir hasta arasındaki tatsız bir anı değil. Bu şey gibi, buzdağını görünen kısmı. Altında ne çok katman var. Sağlık sistemindeki liyakat sorunları, hani bazı grupların, tarikatların devlet kadrolarında hak etmeden yükseldiği iddiaları, laiklik ilkesinin ne kadar işlediği, kadınların nasıl giyineceğine kimin karışacağı meselesi, toplumdaki farklı ahlak anlayışları, bir sürü konu başlığı açtı bu olay resmen.
Hı hı. Kesinlikle. Hani o meşhur laflar var ya, oku oku adam olama veya eğitim cehaleti alır ama eşeklik baki kalır gibi.
Tam da bunu düşündürüyor insana. Yani diplomanın, ünvanın tek başına insan olmaya, etik değerlere sahip çıkmaya yetmediği gerçeğiyle yüzleşiyoruz. Hatta bazıları işi o kadar ileri götürmüş ki doktorun diploması bile şaibelidir, belki geçmişteki kopya skandallarıyla falan o konuma gelmiştir diye iddia ediyorlar. Bu da tabii sisteme yönelik genel güvensizliğin bir başka boyutu.
Peki sence doktorun motivasyonu ne olabilir? Yani bu tavrın arkasında gerçekten dini bir hassasiyet mi yatıyor yoksa başka bir şey mi var?
İşte bu da çok tartışılan bir konu. Acaba gerçekten inancı gereği mi böyle davrandı yoksa bu e, kişisel bir kontrol sorunu mu? Açık giyimli bir kadından rahatsız olma durumu mu? Belki de kendi ifadesiyle tahrik olma korkusu mu? Yorumlarda kendine hakim olamıyorsa o zaman bu mesleği yapmasın. Bu nasıl bir zihniyet gibi şeyler bu ikinci ihtimal üzerinde duruyor daha çok.
Diğer taraftan bu tür insanlar dine en büyük zararı veriyor diyenler de az değil. Yani doktorun tavrının İslami bir hassasiyetten çok kaba bir bağnazlık olduğunu, hatta dini açıdan bile savunulacak bir tarafının olmadığını söyleyenler var. Gerçek Müslümanlık bu değil diyorlar yani.
Bu noktada şu hasta seçme hakkı meselesine bir daha dönmek lazım belki. Bazı savunmalarda tıbbi deontoloji tüzüğüne ya da hekimlik meslek etiği kurallarına falan atıf yapılıyor ya. Evet, hekimin acil durumlar dışında bazı mesleki veya şahsi nedenlerle hastaya bakmayı reddetme hakkı teorik olarak var. Ama bu hakkın sınırları çok çok önemli.
Ne gibi sınırlar mesela? Kıyafet şahsi sebep sayılıyor mu bu durumda?
İşte bütün mesele orada zaten. Hekim diyelim ki o spesifik konuda yeterli uzmanlığının olmadığını düşünüyor ya da hastayla arasında güven ilişkisi tamamen çökmüş ya da hastanın tedavisini üstlenebilecek başka bir hekim kolayca bulunabiliyor. Ancak o zaman belki hastayı reddedebilir ama bu red hakkı hastanın yaşama hakkını, sağlık hakkını tehlikeye atmamalı ve en önemlisi asla ayrımcı bir temele dayanmamalı.
Anladım.
Yani senin etnik kökenin hoşuma gitmedi, senin siyasi görüşün bana ters, senin giyim tarzını beğenmedim gibi gerekçelerle hasta reddedilemez. Hele ki bunu bir kamu hastanesinde, yani devlet adına hizmet veren bir yerde yapıyorsanız bu hak çok daha daralıyor. Kıyafeti bahane edip üstüne bir de hakaret ederek hastayı kapıdan çevirmek bu hakkın açıkça kötüye kullanılmasıdır. Net.
Düşünsene bu mantık bir kere kabul görse iş nereye varır? Yarın bir polis memuru çıkar, senin tipini beğenmedim, kimliğini kontrol etmiyorum der. Vergi dairesindeki memur, senin kılığın bana uymadı işlemini yapmıyorum der. Öğretmen, senin ailenin yaşam tarzı benim değerlerime aykırı çocuğuna ders vermiyorum der. Olur mu böyle şey?
Tam olarak bu işte.
Kamu hizmeti dediğin şey kişisel beğenilerin, ön yargıların, inançların falan ötesinde herkese eşit ve tarafsız bir şekilde sunulmak zorunda olan bir şey. Devletin memuru, yani bizim vergilerimizle maaş alan kişi, hizmeti kime verip kime vermeyeceğine kendi keyfine, kendi dünya görüşüne göre karar veremez. Laiklik ilkesinin de temel anlamlarından biri bu zaten.
Hı hı.
Kamu hizmetleri kişisel inançlardan, yargılardan bağımsız, tarafsız yürütülmeli. Bugün göbeği açık diye bakmayan yarın belki başı açık diye bakmayacak, başka biri çıkacak, ben de başörtülüye bakmam, ben de sakallıya, dövmeliye, küpeliye bakmam. Nereye gidecek bunun sonu? Gelmez ki.
Ve bütün bunların üstüne bir de o bahsettiğin cezasızlık algısı eklenince tablo iyice karamsar bir hal alıyor. İnsanlar doktorun o geçmiş iddialarına veya benzer başka olaylara bakıp hiçbir şey olmaz, soruşturma açılır ama göstermelik olur, sonra unutulur, hatta yakında terfi bile alır, başhekim yaparlar gibi yorumlar yapıyorlar. Bu da sisteme, adalete olan inancın ne kadar zedelendiğini gösteriyor maalesef.
Evet, maalesef idari ve adli mekanizmaların bu tür ayrımcı, etik dışı davranışlar karşısında yeterince caydırıcı olamadığına dair yaygın bir kanaat var. Hatta dediğin gibi tam tersi bir durum olsa, yani laik görüşlü bir doktorun başörtülü bir hastaya benzer bir muamele yaptığı iddia edilse, çok daha büyük bir toplumsal ve idari tepki doğacağı, çok daha sert yaptırımlar uygulanacağı düşüncesi hakim. Bu da ister istemez adalet herkese eşit işlemiyor mu sorusunu sorduruyor insanlara.
Gördüğümüz gibi Konya'da yaşanan ve ilk bakışta tek bir kişinin hatası gibi duran bu olay, aslında ne kadar çok katmanı olan, toplumun ne kadar farklı sinir uçlarına dokunan bir meseleymiş. Yani basit bir muayene reddinden yola çıktık, Hipokrat yemini dedik, hasta hakları dedik, anayasal eşitlik ilkesi, oradan toplumsal kutuplaşma, liyakat sorunları, giyim kuşam özgürlüğü, kamu hizmeti ahlakı. Bütün bu konuları tekrar düşünmemize neden oldu.
Ve belki de en temel soru şu, doktorluk gibi, öğretmenlik gibi, hakimlik gibi, yani bu kadar kritik kamu görevlerini yapan kişilerin kişisel inançları, ahlak anlayışları, dünya görüşleri, görevlerini yaparken ne kadar belirleyici olabilir ya da olmalı mı? Bu etkileşimin sınırları nerede çizilmeli? Konya'daki bu olay sadece kontrolden çıkmış sorunlu bir bireyin yarattığı bir skandal mı? Yoksa toplumda kendine giderek daha fazla alan açan, daha tehlikeli ve belki de daha yaygın bir zihniyetin sadece su yüzüne çıkmış bir örneği mi? İşte bu sorular üzerine düşünmek gerekiyor sanırım. Sen ne dersin?
Gerçekten de üzerinde uzun uzun kafa yorulması gereken sorular bunlar. Biz bugünlük bu derinlemesine analizi burada noktalayalım.
Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı ve konu hakkındaki kendi düşüncelerinizi de yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bölümlerden haberdar olmak için YapayCast kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca tamamen yapay zeka ürünü olduğumuzu belirtmek isteriz ve bu konuştuğumuz konu da yapay zekamız tarafından analiz edilmiştir. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.